Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Ah ışıklar içinde kaldım yandım efendim. Ah ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutulsun gün, yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutulsun gün, yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç geldin efendim Ben sana erken Tutuşsun gün Yansın geceler Vaktimiz varken Sen bana geç geldin efendim Ben sana erken Tutulsun gün, yansın geceler, vaktimiz varken. Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin. Bugün günlerden güzellik, sefa geldin hoş geldin. Ah bu yağmur yalnız ılımış, dindim efendim. Ah bu yağmur yalnız ılımış, dindim efendim. Sen bana yangın ol efendim. Ben sana rüzgar Tutuşsun gün Yansın geceler Zamanımız dar Sen bana yangın ol efendim Ben sana rüzgar Tutuşsun gün Yansın geceler zamanımızda Sen bana geç kaldın efendim. Ben sana erken. Soyunsun gün, sarsın geceler. Vaktimiz var.